Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Oyun TV'nin Let's Play serisindeki Terraria 3. bölümüne hoş geldiniz.
Ben Yunus.
3. bölüm.
Ben Oyun TV'den Yunus. Yanımda da Doğuş var.
Oyun. Evet, ben onun yanındayım. Bu sefer <laughs> o benim yanımda değil.
Evet, bu sefer o benim yanımda.
Yunus, Tekirdağ gelsene. Tekirdağ gel. Bilgisayarını da getir. Bizi fişte çalıştırsın. Monitör de benim monitör kullan.
Bekle lan.
Yunus, Yunus bana sen hard disk yollasana.
Ah,
Yunus. Bana hard disk yolla. Yunus.
bakacağım. Yorumlara bir yazarsanız göndereceğim. İki yazarsanız göndermeyeceğim.
Ha oldu mala bak. Hep videoları sen mi çekeceksin? Bana hard disk yolla, video çekeceğim ben.
Bakacağım yorumlara göre. İki akar bence ya. Bunu boş verin.
Şu an hard diskle ekran kartı alsam. Ulan benim ekran kartı çalışıyor ama benim bilgisayar çalışmıyor. Yeni ekran kartı alsam mı?
Değiş tokuş yapak mı?
Neyleri?
Ekran kartlarını. Minecraft'ta devam ederiz Doğuş.
Ney?
Minecraft'ta devam ederiz.
Ya ben giremem belki bir dahaki hafta, bilmiyorum. Sen tek başına iş yapamaz mısın? Başka oyunu.
Çekerim oğlum.
Terraria'yı birlikte oynuyoruz.
O sorun değil de şu an biz ne yapıyoruz? Sıkıldım ben ya.
Sesin kesiliyor.
Şu an ben sıkıldım sıkıldım. Ne yapacağız? Bir şeyler yapak.
Vallahi ne yapayım, gece olunca action oluyor. Gel azıcık bakalım haritayı gezelim. Gel. Yunus.
Geliyorum bir dakika.
Oğlum daha oyunda bir sürü yapılacak şey var da biz bilmiyoruz. Mesela zırh falan yapabiliyorsun. Uçmak için bir şey yapabiliyorsun. Onu yapınca uçabiliyorsun.
Kuşu mu öldüreceğiz?
He, kuşu öldüreceğiz. Mal, öldürebilirsen öldür.
Ok var.
Ne var lan aşağıda?
Gel aşağı doğru gidelim.
Yunus lan göremiyorum hiçbir şey Yunus.
Gelsene.
Mal kaldım burada.
Meşaleyi aç.
Yok ki meşale bitti, bitti benim meşale. Sen açsana.
Bekle ben açtım da gözükmüyor. Yardım ediyorum sana.
Ha gözüküyor.
Gel. Testiyi ben kıracağım.
Testi kırıyor ya. Uğursuzluk. Onun içinden çıkan altından neye yarıyor onu hala çözemedim oyunda. Aa buldum bir sürü şey.
Hazineden ne çıktı? Hazine nasıl açılıyor? Doğuş. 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 Şş.
Ha.
Hazine
Meşalen var mı? Gel şuraya. Meşalen var mı?
var. Hazine nasıl açılıyor? Hayır, bu kolun benden çekeceği var. PES 13 videosu da çeksem mi la?
Aç bakayım. Lan ne pes 13'ü? Oha lan ne çıktı böyle? Yunus sen 9'a şey yap. Yunus. Sen meşale aç.
Efendim. Sen öl, ben ölmek istemiyorum.
E o zaman gel.
Sende meşale var ya. Ha, hazine. Nasıl açılıyor? Doğuş nasıl açılıyor? Doğuş. Doğuş. Videoyu bitirdim.
Niye?
Söyleyeceksin nasıl? Bitiririm.
Lan yanına bak, videoyu bitirdiysen ben çıkarım.
Bitirme. Bitiririm la, vallahi çıkıp bitiririm. Söyle. Nasıl açılıyor?
Mal sağa tıkla.
Niye bende açılmıyor? Ha, açıldı.
Geri zekalısın sen çünkü.
Sen boşaltınca mı açılıyor sadece? Aşağı atlayacağız mı?
Açık tut. Açık tut. Aşağı atlamayacağız da nereye gideceğiz? Buradan nasıl yukarı çıkmayı düşünüyoruz? Biri beni mi aradı? Ne oldu? Telefon sessizde.
Şş, sen tut, bende 250 tane toprak var.
Ha.
Tahtaları harcama.
Bende de var, gel. Doğru söylüyorsun.
Meşale tut.
Tut tut. Tut.
Bana ne, sen tut. Toprak harca.
Lan hızlı gitme. Beni bekle. Beraber gittik, beraber çıkacağız.
Hadi.
Buradan da çıkacağız. Dur buradan sağa gitsek nereye gidiyor?
Çok ısrar ettin, hadi gidelim.
Mal keşfedelim.
Sen kırdın, kobralar bana geldi.
Oğlum benim biri mi arıyor? Tuşlar ikide bir kilitleniyor bir açılıyor.
Telefonun dandik.
Popro. Hayır biri arıyor galiba beni. Çaldırıyor mu artık? Mesaj mı atıyor anlamadım.
Açsana o zaman.
Aa başka yere geldik.
Gidelim mi?
Gidelim. Bir daha nasıl olsa mal ölürsek bir daha şey yaparız.
Gece olmasına Allah korusun.
Kazmayla dövüyorum.
Hadi Doğuş, ben bu tarafa doğru gidiyorum. Hazine bulursam benimdir. Chest mes koyulsa eve var ya, çok güzel olur ya.
Yunus beni unuttun.
Gelsene. Yine aşağı düştü. Yukarıdan mı gideceğiz aşağıdan mı?
Aşağı.
Ben yukarıdan gideceğim. Aşağıdan mı gideceğiz gerçek? Gel yukarıdan gidelim ya.
Gördün mü? Mal, bayağı bir şey çıktı.
Ne var?
Yunus nereye gidiyorsun?
<laughs> Deliriyor mu oğlum sen? Ne yapıyorsun?
Lan kes şurayı da.
Bu seferki hazineyi ben açacağım Doğuş. Aha 4 tane.
32 tane ok çıktı.
Acaba nereye gideceğiz? Böyle gide gide.
Sana ok lazım mı çok?
Yok.
Bu hazineler kırılsa var ya, chest diye kullanılır ha. Videoya devam ediyoruz arkadaşlar.
Yunus kaç tane video başlatıyorsun durmadan?
2 oldu.
E tekrardan devam ediyoruz filan diyorsun.
8 GB'ı zaten 12 dakikada birleş yapıyor. Hadi Doğuş sen neredesin şimdi?
Bilmiyorum, bir tane maden kazıyorum.
Mal gece oluyor. Madenden daha çok zombi çıkar. Ha ben eve geldim. Sen o zaman orada geçici bir ev yapsana.
Hayır be, ne yapacağım? Ben göçebe yaşarım. Aa şey var, geçici ev yapacağım buraya.
Ne?
Geçici ev yapacağım, sen gelirsin, kaktüsler var. Çöle ulaştım ben.
Ben niye gel? Ne?
Tamam, her yerimi kapattım. Seni bekliyorum.
Ben niye geliyorum oğlum? Gece gece sen gel.
Mal gündüz olunca gel. Ama gündüz olana kadar video bitecek ki.
Gelebildiğim kadar geleyim. Sen de sol tarafa doğru gel.
Oğlum benim evimin üstü şey dolu lan.
Sülük.
Oğlum iki kere biri beni aramış. Az önce. Bu kim 542'li? Senin mi?
Yo. Benimki 0505 844
87 87.
37 88.
Arayayım mı telefonu? Yunus.
Neye?
Yunus.
Efendim.
Biri beni aramış, arayayım mı?
Durdurayım mı videoyu?
Hayır be, durdurma, ben şey yaparım, konuşurum.
Tamam. Ben geliyorum sana doğru.
Başkasıyla görüşüyormuş. Kim ki aramış beni, anlamadım.
Belki senin kanun olabilir böyle seni öldürmek isteyen.
Mahmus video verim onlara ben böyle.
Doğuş daha demin ki mağaraya geldim. Vardı ya hazine var.
Bak dümdüz sağa git, ben çölün başlangıcındayım. Ev yaptım.
Hazine buldum. Yeah. Ana şu şeylerden var. Metal frisbee gibi bir şey var. Bu ne?
Yunus sağa doğru gel full.
Dur oğlum dur, öleceğim öleceğim. Bu toprakta hani böyle çok lazım değil ya. Böyle öleceğin zaman blok koymaya çok yarıyor ama. Değil mi?
Ha. Kim aramış ki beni? Gelen geçen de beni arıyor ya. Yunus gerisin eve. Sağa doğru git dümdüz. Çöl buldum ben, çölü keşfedeceğim, gündüz olsun.
Lan oğlum 5 tane göz var burada. Hayır. Aa tamam doğru, sola doğru gel. Hani böyle şey blok koyarak çıkmıştık ya ikimiz de.
Lan nasıl geleyim be, etrafımda zombi var. Sağa doğru gel diyorum.
Benim burada da 4 tane göz var. 3 tane de zombi var. Ben nasıl geliyorum?
Sen dümdüz sağa gel, ben hiç gelemem. Ben ev yaptım buraya, çıkamam kendim buradan. Topraklardan ev yaptım.
Ya bunlar da öldükçe geliyorlar ya. Sıkıştırdılar. Lan lan aşağı düşme. Aa öldüm. Neyse boş ver. 3 dakika sonra video bitecek.
Işınlanma falan yok mu acaba? Videoyu bitirince ona bakalım.
Ha kod yazılıyor da bence kodla hile bile girilir bu oyunda.
Olur ve çünkü kod girme yeri var. Ama benim tek bildiğim kod save.
Son
O da haritayı kaydetmek için.
bence save yap, çıkarken sen save yap.
Dur bir de şimdi yapayım.
Videoyu bitiriyorum.
Yaptım. Save diye. Hani çıkarsak filan.
İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.